Fenerbahçe uzun süredir gündeminde olan milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu transferinde mutlu sona ulaştı. Benfica'nın transferi resmen açıklamasının ardından Galatasaray'ın geri dönüş hakkını kullanmamasıyla birlikte Sarı Lacivertliler yılın en flash transferlerinden birine imza attı. Yeni transfer Kerem Aktürkoğlu'nu taşıyan uçak Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yaptı. Fenerbahçe yöneticisi Hakan Safi ile birlikte İstanbul'a gelen milli futbolcu ilk kez Fenerbahçe atkısıyla objektiflere poz verdi. Havalimanında büyük bir taraftar ve basın ordusu tarafından karşılanan Kerem, ilk açıklamalarında Fenerbahçe camiasına seslendi. Milli futbolcu, Türkiye'nin en büyük ve şerefli kulübü Fenerbahçe'ye geldim ifadelerini kullanarak sarı lacivertli taraftarlara mesaj verdi. Öte yandan transferin yankıları sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin birçok şehrinde hissedildi. Şanlıurfa'da yaşayan bazı Galatasaray taraftarları Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye imza atmasına tepki gösterdi. Kerem yazılı sarı kırmızılı formayı ateşe veren taraftarlar bu anları sosyal medya hesaplarından paylaştı.